Herkese merhaba arkadaşlar. Evet, salatalık ziyafeti yapacağız. Tavuklarımız şöyle bir atayım. Şöyle küçüklere de alalım. Durun. Evet, şöyle bir bakın. Maşallah. Gelişimleri gayet güzel. Şöyle şunları bir ters çevireyim. Döndüler. Şimdi böyle daha iyi yerler. Evet. Evet. Biraz da mavilere, mavicilere verelim. Şöyle. Evet, mavicilerimiz de yesin. Kel boyunlu horozumuz. Bu kalacak arkadaşlar. Şöyle. Biraz içeridekilere de atalım. Şuradan. Sonra geri kalanlarını alacağım. Ya bu tavuklar bir garip arkadaşlar. Şuraya zaten attım. Nereye atsam peşime geliyorlar. Aynı şeye atıyorum. Oradan da yanıma geliyorlar. Bir garipsiniz. Hadi yiyin bakalım. Plymouth horoz. O da kalacak arkadaşlar. Hem Plymouth hem de az önce gösterdiğim kel boyunlu. Bu da damızlık olan kel boyunlu horozumuz.
Evet, bayağı bitirdiler. Gel gel. Gel gel biraz seveyim gel. Yok, şu az bir şey daha kaldı. Şunları, şu poşettekileri de içeridekileri alalım. Sizlere attım ama. Şöyle biraz Hintlere atayım. Durun. Evet. Oo, savaş çıktı. Şu Hintlere atalım. Biraz da bu taraftakilere. Tamam, size de döküyorum. Alın. Hadi. Alın. Hadi dışarı çıkın siz. Hadi. Hadi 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 hadi. Biraz da karpuz kabuğu vardı. Şuraya koymuştum tavuklar alamasın diye. Aynen. Şunlar annelerini arıyor. İspençler. O kargaşa da tabii. Evet. Alın size karpuz kabuğu. Bakın tek civcive annelik yapan tavuk. Kardeşlerinden daha çok büyüdü gerçekten arkadaşlar. Siz gelin. Bir dakika gel gel. Ama tutamadım. Gel. Gel gel. Gel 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 gel. Hadi git. Heh. Annesi orada ya arkadaşlar. Bunları da içeri girmek istiyorlar. Gel. Hı. Gel. Sen de gel. Geç. Sen de gel.
Şurada bir tanesi kaldı. Küçücük. Gel, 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 gel. Şunu da annesinin yanına bırakalım. Evet, yerler. Şimdi evet, karpuz kabuğu dağıttık. Evde artan bütün yemekleri değerlendiriyoruz arkadaşlar. Hiçbiri çöpe gitmiyor. Bakın. Sonra şu karpuzu kayık gibi yapıyorlar. Hiçbir şey kalmıyor. Tamamen o en alt kattaki yeşil kısım kalıyor. Şu içeridekilerin salatalıkları ters döndü de onları düzelteyim. Durun. Ah. Ah. Alın. Alın yiyin. Arkadaşlar bunlarda ispenç, zibrit ve Americano var. Mavici. Zibritlerde pek bir gelişimleri hep şey kaldı arkadaşlar. Küçük kaldılar. Özellikle iki tanesi. Şu çok fazla ufak. Diğeri de normal. İspençler çok şükür iyi. Maviciler de bakın maşallah. Gelişimleri iyi. Diğerleri biraz ufak kaldı. Sebebini bilmediğim halde bilmiyorum. Bu da Hint. Tek bir tane Hint var arkadaşlar, beyaz. Horoza benziyor. Bilmiyorum horoz mu olur artık. Biraz daha büyüsün anlaşılır. Beyaz, emin değilim şu an. Evet. Bunlar da salatalıklarını yesin. Bu arada ah. Evet, bütün Hintler aynı şey yapıyor bana. Ya da anneleri başka bir grup tavukla kavga etmiş. Artık diğer grubu bu yüzden dışarıya salamıyorum. Birbirlerine giriyorlar maalesef. Evet. Asil'in oğlu. Şöyle bir göstereyim sizlere, bilen bilir. Kocaman oldu maşallah. Dur dur, bir şey yapmayacağım, dur. Bir görüntüleyeyim seni. Hadi çık. Çık.
Evet. Şu yumurta sarısı vardı ufaklara. Şuraya koymuştum. Onları vereceğim. En ufaklara tabii ki. Bunlara da yedirelim yumurta sarısını. Dur, çıkmak yok, çıkmak yok. Kavga ediyorsunuz başka tavuklarla. Alın. Evet. Bunları da yumurta sarılarını da verdik. Şimdi ters çevireyim. <laughs> Kel boyunlu civcivimiz. Heh. Yok, çok da ufak diğerlerine göre. Şununla kavga etmiş dışarıdakilerin annesi. Bakın belli. Neyse ki biraz toparlandılar. Evet arkadaşlar. Videomuzu civcivlerimizle bitirelim. Öyle evdeki artan yiyecekleri değerlendirdik. Bugünlük bu güzel videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok ama çok iyi bakın.